İsteyen zırlasın, isteyen ürsün. Bu vatan bölünmez, bu vatan Türk'ün. Bilmeyen var ise bilene sorsun. Bu vatan bölünmez, bu vatan Türk'ün. Sene 1071 kapısını açtık. Ta Orta Asya'dan buraya göçtük. Bir cephede 100.000 yiğitten geçtik. Bu vatan bölünmez, bu vatan Türk'ün. Vatanın harcını kan ile kardık. Üstünde beylikler, devletler kurduk. Bin yıldır bu yurtta özgürce durduk. Bu vatan bölünmez, bu vatan Türk'ün. Şehit kanlarıyla sınırlar çizdik. Hainlik yapanın başını ezdik. Sabit der, vatana tek tapu yazdık. Bu vatan bölünmez, bu vatan Türk'ün. Bu vatan Türk'ün, bölünmez. Şiir Sabit Taştepe. Seslendiren SernilDestina.